Şimdi şöyle bir kargom gelmiş. Onu açacağım sizinle beraber. Şöyle. Şöyle bir pantolon. Bunu giyip size göstereceğim hemen. Yani kumaş falan dokusu güzel gibi görünüyor. Bilmiyorum ama polyester yani pek. Yani kumaşı polyester. Hemen şöyle göstereyim. Paçaları yapılacak tabi malum boydan dolayı. Paçalarını terziye yaptıracağım ama şey falan kalıbı falan gayet güzel yani, böyle şey. Öyle sıkı bir şey değil. Rahat. Bedeninizi alabilirsiniz yani. Şöyle şurada bordo bir detayı var. Öyle. Bu kalsın. Sizinle birlikte bugün bu dolabı tertemiz yapacağız. Görüyorsunuz şu an halini. Vasat bir halde. Hadi bakalım başlayalım.
Hazır mısınız? Son halini gösteriyorum. Ta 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 tam. Mis gibi oldu. Şöyle çekmeceleri de göstereyim. Burası kahvaltılık. Burada işte ıvır zıvır meyveler, sebzeler. Böyle. Yani eskisinden bin kat güzel oldu. Şöyle. Mersin sıcak olduğu için bazı baharatları çekmecede tutuyorum, yani buzdolabında. Çünkü çok çabuk kurtlanıyor. İşte köri, zerdeçal, yeni bahar gibi. Yani bunlar niye burada demeyin sonra. Öyle mis gibi oldu ama valla. Yoruldum değdi. Bugün bir e, Baver'in arkadaşı ve annesiyle beraber kahvaltı planladık. Oraya gideceğiz. Şöyle makyajımı yaptım. Baver gel. Baver.
Müsaadesi var.
Baver de böyle oldu. Giydim. Normal tişört. Üzerime de şu ceketimi alacağım. Bu kadar.
Ahuha.
Şöyle bir kafeye geldik. Şöyle oyun salonlu bir yer. Şöyle kahvaltımız geldi. Akşam yemeğine geçtim ben şimdi. Akşam yemeğinde de patlıcanlı kebap yapacağım. Çok seviyoruz. Kıymanın içine karabiber, tuz koydum. Yağ koymadım. Zaten yağlı bir et. Bayağı yağlı hem de. Biraz karıştıralım. Şöyle tepsimizin altını yağlıyoruz. Bolca. Bunu bu arada buradaki odun fırınına göndereceğim. Çünkü orada daha güzel lezzeti geliyor. Önce şunları yapalım.
Biraz büyük olacak şöyle yuvarlak şeklinde. Çünkü bayağı bir fırında bekliyor. Bir saat kadar falan pişiyor odun fırınında. Yavaş yavaş. Şöyle. Şimdi patlıcanları soymadan böyle kabuklu bir şekilde böyle üçe böleceğim. Biraz büyük olması lazım. Şöyle. Bakalım önce şunları yapalım. İki patlıcan, bir köfte koyacağız. Şöyle. Buraya koymamışım.
Biberlerimiz de bu Antep biberi acı. Sonra kapya biberi koyuyorum. Domatesimi keseceğim. Yeter. Şöyle bir tane de sarımsak koyacağım. Çok lezzetli oluyor. Öyle. Sonra bunun püf noktası, elimize böyle yağ alıyoruz. Patlıcanlarımızı şöyle yağlıyoruz. Evdeki fırında da pişirebilirsiniz. Yani illa odun fırını olması şart değil. Fırınınızın ayarına göre. Şöyle. Şöyle yemeğimiz hazır beş dakikada. Şöyle yemeğimiz geldi. Bayağı güzel pişirmişler. Şimdi lavaşın arasına dürüm yapacağız. Şöyle lavaşa. Şöyle de bir ayran yaptım. Bize afiyet olsun.
Gelsin.
Şimdi size gösteriyorum nasıl yenildiğini. Şöyle patlıcanımızı aldık. Şöyle kabuğundan ayırıyoruz.
Şöyle ezdik. Güzel. Köftemizi aldık. Parçaladık. Bir tane de kapya biber.
Hayır.
Su getir.
Tuz verir misin? Tuzumuzu yaptık. Şöyle dürüm yapıyoruz. Şöyle. Yemekten sonra şöyle Türk kahvesi ve sütlaç yiyeceğiz. Fırında sütlaç. Şöyle bir kargom gelmiş, onu açalım beraber.
Ayağına geldik.
Çok güzel. Çok iyi. Nasıl açılıyor ki bu? Aa. Dur bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, içme şey yok mu? Derecesi var. Şöyle. Ama Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle açıp da mı içeceğiz ki ya? Böyle bir şey yok mu ki?
Vardır ya. Şu.
Dur sen kırarsın, bekle.
Bak şurada var. Şuradan baktın mı görürsün.
Tam öyle vardı ama.
Çek bakalım.
Dur.
Baba, o sırada büyük sim- timsah bak.
Neyse.
Oo, gördüm, otomobil olmuş.
Şimdi, şimdi ağzını açacak sana ne
Diğeri de.
A- aç, açsın bakalım.
ağzından tır baba. Ağzını aç da git.
Diğeri de.
Ağzını açsın gideyim.
Diğeri de şöyle bir renk.
Ağz, bak baba.
Gördüm gördüm.
Bak bir dakika durur musunuz?
Ağzındaki şeyi çok heyecanlıyım ben.
Bir, diğeri de şu renk. Şöyle iki tane. Bunlar sahile falan giderken bu eşimin. Bu da benim. Videonun kapanışını yapmaya geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Daha yeniyim. Görüyorsunuz zaten. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.